Muhammedin
أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Ötme bülbül, ötme bülbül. وما لي لا أعبد الذي فطرني وليت قومي يعلمون.
Bu acıyı, bu anıyı her zaman zihinde taze tutmak için bugün burada toplandık. Rabbim toplanmamızı hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbel Alemin bugün burada geçmişlerimizi anmak, geçmişte yirmi dört sene önce yaşanan depremi anmak, o depremde kaybettiğimiz yakın ebrar, Ya Aziz Ya Gaffar, Ya Rabbel Alemin, Rızaen Lillahi Fatiha.
yirmi dört sene olmuş ama acımız hiçbir zaman hafiflemedi. İşte böyle yıl dönümlerinde tabii daha çok tekrar hatırlıyoruz. Şimdi geçmiş bu Hatay depremi de bize tekrar hatırlattı. Oradakilerin de başı sağ olsun. Onları en iyi biz anlarız. Ben annem babamı kaybettim. Yeğenim, üçü beraber vefat ettiler. Yedi tane işte birinci dereceden akrabamı kaybettim. Allah hepsine rahmet eylesin. Zor dönemler. Unuttuk zannediyoruz ama unutulmuyor.
Ben de abimi kaybettim. Daha çok yakınlarımı kaybettim. Yeğenlerimi kaybettim. İşte her on iki Kasım'da hatırlıyoruz işte. Allah kim daha göstermesin.
Allah rahmet eylesin. Çok dört.
Bende dört çocuk vardı. En büyüğüm buydu. Askerden geldi sekiz ay sonra depremde.
Nasıl vefat etti? Nasıl?
Kahvede.
Kahvede o e, otuz beş kişi ölmüştü orada. Onların arasında.
Unutulmuyor değil mi?
Yok yok, çok zor. Evlat acısı zor. Yaşatmasın Allah kimse. Evlat acısı o kadar zor ki. O kadar.